Merhaba sevgili ikizler burçları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Melysid nokta com yorumcunuz Jess arkadaşlar. Bugün sizlerle en yakın vadede sizleri neler bekliyor açılımı yapmak istiyorum. Şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum ve başlamak istiyorum. Kılıç sekizlisi, kılıç dörtlüsü, denge kartı ve değnek onlusu. Şimdi sevgili ikizler burçları, bir çıkmazdasınız. Bu müthiş bir çıkmaz. Bu sizi çok düşündüren, çok yoran ve belki de dengenizi kaybetmenize bu ara sebep olan bir çıkmaz, bir durağanlık. Şimdi bakın, sizler kendinizden büyük bir şeylere kalkışmış olabilirsiniz. Büyük sorumluluklar almış ve şu an bu sorumlulukları kaldıramıyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Denge kartıyla hayat kalitenizde, hayat yaşantınızda bir takım sıkıntılar mevcut ve buranın sekizinci aya kadar da bu şekilde ben devam edeceğini görüyorum maalesef. Ve denge kartıyla kendi iç dünyanızdaki huzurunuzu bozmayacak şekilde hareket edin ve burada değnek dokuzuyla daha fazla bir sorumluluğu hayatınıza kabul etmeyin diyor kartlarınız. Devam edelim. Değnek altılısı, kupa sekizlisi, güneş kartı ve kupa prensi. Şimdi sevgili ikizler burçları, bakın sizler geçmişte bir ayrılık yaşamışsınız. Bu bir gidiş ama sanki böyle sizin kendi isteğinizle bir gidiş. Arkanızı dönmüşsünüz, gitmişsiniz ve burada hayatınıza yeniden başlamışsınız. Şimdi burada sanki yeniden geçmişi hatırlayacağınız, geçmişi deneyimleyeceğiniz ve geçmişe geri döneceğiniz bir durum yaşanıyor. Burada geçmişte yaşadığınız bir anı hatırlayabilir, tekrar oraya dönmek isteyebilirsiniz. Burada bir geçmiş arzusu var arkadaşlar sizde. Bir geçmişe olan özlem, bir geçmişe olan durum var ki sizin kafanızı böyle kurcalayabilir. Ama şu anda yeni bir durumun içerisinde, yeni bir yerde ve geçmişin bittiğini unutmayın diyor. Siz buradan gittiniz ama buraya dönmeniz çok kolay olmayabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi burada belki e, hiç böyle aklınız kalmayarak gittiniz buradan ama şimdi aklınızın tekrar oraya döneceği bir durum yaşanabilir. Sevgili ikizler burçları, devam edelim. Deli kartı, kupa dörtlüsü, kılıç ikilisi ve kılıç beşlisi. Şimdi bakın, sizlere bir teklif gelmiş olabilir yakın bir vadede. Belki bir ay önce. Bir teklif almışsınız ama bu teklifi kabul etmemiş olabilirsiniz. Bu teklif sizin kafanızı karıştırıyor olabilir maddi dünyada. Ve sanki siz size gelen bu teklifi kendiniz daha farklı bir şekilde yakalayacağınızı düşünüyorsunuz. Yani size bir teklifte sunulmuş ama siz sanki burayı değil de kendi yapacağınız şeylerde size daha küçüğü sunulduğunu düşünüyorsunuz. Sanki siz onu daha kolay bir şekilde ulaşabilir misiniz? Şimdi bakın, burada kartlarınız diyor ki öyleyse yapın. Yani Burada bu teklif size geldi, kabul etmediniz. Şimdi buna benzer bir şeyin daha iyisini bulduğunuz ve yapabileceğinizi düşünüyorsanız yapın. Çünkü kılıç beşlisiyle burada kalkıp artık bir şeyler yapmanız gerekiyor ve burada kendinizi lütfen kandırmayın diyor bakın kartlarınız. Bir konuda kendinize dürüst olamıyor olabilirsiniz. Bir konuda kendinizin düşüncelerinde net olamıyor olabilirsiniz. Kendinize karşı dürüst olmanız gerektiği konusunda kartlarınız sizi uyarıyor. Devam edelim. Tılsım ası, tılsım üçlüsü, şeytan kartı ve imparator kartı. Şimdi sevgili ikizler burçları, bakın tılsım ası kartıyla sizler çok güzel paralar kazanacağınız bir döneme giriyorsunuz. Gerçekten maddi anlamda güçleneceksiniz. Ama şeytan kartıyla burada bazılarınız için uyarı vermek istiyorum. Bir takım bağlılıklarınız, bağımlılıklarınız ve takıntılarınız olabilir. Bu bir şans oyunu, bu bir para maddiyat bağımlılığı, bu burada bir takım maddi dünyada bağımlılıklar ve bağlılıklar söz konusu. Bir şey yapmadan duramıyor ve bir şeylere olan ilginiz olabilir. Bakın burayı ölçülü kullanın diyor. Çünkü parayı, maddiyatı çok kolay kazanmadığınızı görüyorum ve bu parayı kaybettikten sonra da sürekli çevresel olarak bir muhatap arıyor olabilirsiniz. Burada İmparator kartıyla kendinizi biraz eleştirmeniz gerektiği konusunda kartlarım bu ara sizi uyarıyor. Belki bir şeyler yapıyorsunuz ve sonucunda sanki siz o kararları almamışsınız da başkaları tarafından bunu yapmışsınız gibi düşünüyor olabilirsiniz. Bakın kartlarınız burada sizi uyarıyor. Her şeyi kendiniz kendi isteğinizle yapıyorsunuz. Bu yüzden sonuçlarınıza da kendinizin katlanmanız gerektiği konusunda farkında olun diyor. Devam edelim ikizler burçları. Tılsım sekizlisi, yıkılan kule, yıldız kartı ve tılsım yedilisi. Arkadaşlar belki beni dinlerken diyorsunuz ki Jesse ben ne zaman zengin olacağım? Ben ne zaman parayı bulacağım? Para bana ne zaman gelecek? Ne zaman kalıcı olacak? Arkadaşlar burada yedi ay veriyor. Ben yedi ay içerisinde hayatınızda güçlenebileceğinizi, maddiyatı elinizde tutabileceğinizi görüyorum. Ama bu yedi ay içerisinde de birçok şey değişecek diyor. Bir kere sizin bakış açınız, hayati lüksleriniz, kendi alışkanlıklarınız. Burada bakın ciddi alışkanlık, alışkanlıklarınız olduğunu görüyorum. Ve bunların değişmesi gerektiği konusunda kartlarım size ciddi bir uyarı veriyor. Çünkü eğer bu şekilde giderse elinizdeki, avucunuzdaki her şeyin geldiği gibi elinizden gittiğini görüyorum. Ve kartlarınız burada sizi parayı tutmanız konusunda destekliyor. Ve sizler yedi ay içerisinde hayatınızda keşke diyebilirsiniz. Bu yüzden keşke dememek için şu anda yaptığınız şeylere biraz dikkat edin diyor. Bakın harcamalarınız olabilir, alışkanlıklarınız olabilir. Biraz ara verebilirsiniz diyor. Devam edelim sevgili ikizler burçları. Kılıç Prensi, Aşıklar, Tılsım Şövalyesi ve Değnek Beşlisi. Evet, burada da biriyle bir konuşmanız yaşanmış ilişki anlamında sevgili ikizler. Ve bu konuşmada sanki kendinizi ispatlamaya, kendinizi açıklamaya çalışmışsınız. Açıklamışsınız da burayı toparlamış gözüküyorsunuz. Fakat değnek beşlisiyle şimdi karşınızdaki kişinin büyük bir e, güven problemi olabilir. Ve sizin söyledikleriniz karşısında size e, güvense de söyledikleriniz onu ikna etse de arka planda bir kafa karışıklığı yaşıyor. Ve ben burayı kolay bir şekilde e, toparlayabileceğinizi açıkçası görmüyorum. Yani şu an bu konu rafa kaldırılmış ama bu konu tekrar önünüze gelecek gözüküyor İkizler Burçları. O yüzden e, bazı sözleri ederken lütfen dikkat edin diyor. Karşı tarafta sizin söylediğiniz şeyler çok büyük anlamlar buluyor olabilir. Ve karşınızdaki kişi e, sizin bundan sonra yapacağınız şeylerde sürekli yaptıklarınızı düşünebilir. Yani burada kritik bir durum söz konusu. Bakın değnek beşlisiyle belki kendi gerginliklerinizi ve yaşantınızı özel yaşamınıza taşıyorsunuz. Ama burada kartlarınız yapmamanız konusunda sizi uyarıyor. Kader çarkı, kupa üçlüsü, tılsım kralı ve imparatoriçe. Sevgili arkadaşlar, kadersel olarak bir döneme giriyorsunuz sevgili ikizler. Eğleneceğiniz, kafanızı dağıtacağınız, aynı zamanda da maddiyatı aman sonra yaparım, ertelerim ya da daha iyi bir şekilde bunu toparlarım diyebilirsiniz. Bakın burada kartlarım size eğlencenizden mahrum kalmayın. Evet, kafanızı dağıtın diyor. Ama sizin hayata karşı sorumluluklarınız var. Bunları da unutmayın diyor. Özellikle kendinize verdiğiniz bir söz ve bu sözü lütfen e, tersine çevirmeyin diyor. Bu sözü unutmayın. Şimdi İmparatoriçe kartıyla kendinize bir takım dış görünüşünüzde değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz ikizler burçları. Buraya da dikkat edin. Burada bir şeyleri tam araştırmadan bir şeylere kalkışmayın diyor. Yani bir hevesle hemen olsun isteyebilirsiniz ama burada e, bir maddi kayıba girebilirsiniz. Bu yüzden burayı iyi araştırıp bu dünyada iyi bir giriş yaparak burada kendinize dış görünüşünüzde değişiklikler yapabilirsiniz. Buraya dikkat edin. Peki bir de sizin için melek kartlarından bir kart alıyorum. Affet çıktı. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa. Belki birini affetmek istiyorsunuz, belki de birinin sizi affetmesini istiyorsunuz sevgili ikizler. Her ne dünyanın içerisindeyseniz önce affedin, sonra affettirin diyor. Yani çünkü sizler çok kolay böyle hata yapan birileri değilsiniz. Birilerinin karşısında bir şeyler görüp o hataya karşılık vermiş olabilirsiniz. Bu yüzden önce affedin, sonra affettirin diyor kendinize açıkçası. Evet sevgili ikizler burçları.
Açılımınız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım çok güzel şeyler olur ve güzel şeyler olduğunda burada yeniden görüşmek üzere. Arkadaşlar ben melysid nokta com yorumcunuz Jessie. Benden danışmanlık almak isterseniz melysid nokta com'dan bana Jessie ismiyle ulaşabilirsiniz. Bana yedi yirmi dört sorularınızı gönderebilirsiniz. Ben her akşam on bir ile gece iki arası yorumluyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek